Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yepyeni bir video, yepyeni bir airdropla karşınızdayım. Bu airdrop bir borsa airdropu bu arada arkadaşlar. Bugün sizlere bir borsa airdropunu anlatacağım. Nasıl alırsınız, nasıl yaparsınız, nasıl yatırım yaparsınız, nasıl çekim yaparsınız falan filan. Bunların hepsini size anlatacağım. Şu anda arkadaşlar biraz daha Telegram airdroplarından uzaklaştım. Belki fark etmişsinizdir. İşte atıyorum Coinbase olsun, CoinMarketCap olsun ya da borsalar olsun, bunun airdroplarına daha fazla özeniyorum. Bunun nedeni ise şu arkadaşlar, şu an Telegram airdropları tam olarak düzgün çalışmıyor. Yani düzgün çalışmıyor ne demek? Daha böyle cüzdanlara gönderilenler azaldı. Yok denecek kadar az. Şu an bulamıyorum hatta. Ve ben biliyorsunuz arkadaşlar sizin cüzdanınıza gelmeyen hiçbir şeyi çekmiyorum. Yani benim çektiğim bir airdrop direktman ya sizin cüzdanınıza geliyordur ya da ondan kesin bir şey kazanıyorsunuzdur. Hani airdrop yani elinize kesin bir şey geliyordur. Şu an öyle bir airdrop bulamadığım için arkadaşlar şu anda biraz daha güvenilir ve garanti olan borsa airdroplarına yoğunlaştım diyebilirim. Kusura bakmayın arkadaşlar, bu arada oruç biraz vurdu, konuşmamdan fark edebilirsiniz onu. Şimdi sizinle beraber bugün Kinesis adlı bir adet borsanın airdrop'una katılacağız arkadaşlar. Bunu nasıl yapacaksınız, ne edeceksiniz, ne yapmanız gerekiyor, şartlar ne, hepsini ben sana videonun ilerleyen kısımlarında anlatacağım. 13 dolarımızı da alıp çıkacağız arkadaşım. Anında çekilebilir bu arada. Dediğim işlemleri yaptığın anda anında çekebileceksin bunu. Hiçbir ek koşulu falan yok. Şimdi öncelikle yapman gereken şey, aşağıda ben sana bir tane link bıraktım. Bu linke tıklayarak bu borsaya geliyorsun. Şöyle hemen bir şu kısma gelelim. Buradan linkimizi kopyalayalım hatta. Hatta buradan açarsak devam eder. Şu Edge'imizi açalım arkadaşlar. Buraya yapıştıralım. Tamam, çok güzel. Önümüze böyle bir sayfa çıktı. Şimdi siz burada ne yapacaksınız arkadaşlar? Öncelikle buraya e-posta adresinizi yazıyorsunuz. İstediğiniz bir e-posta. İşte @gmail.com. Tamam, ben buraya e-postamı yazdım. Buraya orijinal e-postanı yaz. Kullanacağın e-postanı yaz. Çünkü bu bir borsa arkadaşım. Devam dedik. İsmin. Senin gerçek ismin. Sonra ikinci ismin varsa bunun yanına yaz. Boşluk bırakarak ve sonra soyadın. İsmin, soy ismin atıyorum. Vıdı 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 yazdım ben, atıyorum. Devam diyorum. Buraya şifre arkadaşım. Onaylama yok. Hani bir daha yaz yok. O yüzden yazdığın şeylere dikkat ederek yazıyorsun. İşte buraya bir şifre yazdın. İşte şöyle nokta falan da koyacaksın. İşte bir tane şöyle rastgele bir şifre yapalım arkadaşlar. Şöyle uyacak şekilde şu olacaktır. Böyle bir şifreyi yazdın. Devam dedin. Devam dediğin anda hesabına yani da Devam dediğin anda senin o yazmış olduğun mail adresine bir adet e-posta gönderecek. Şimdi bu e-postayı senin doğrulaman gerekiyor. Bu e-postayı doğrulamazsan buraya giriş yapamazsın. Bu e-posta sana ulaşmadıysa yapman gereken 2-3 adım var. Adblock açıksa arkadaşım browser'ında, yani reklam engelleyici açıksa bunu kapatacaksın. Reklam engelleyici kapattıktan sonra bir daha dene aynı adımları. Baktın olmadı mı geri geliyorsun arkadaşım. Gene reklam engelleyicin kapalı. E-posta falan filan filan. Daha sonra şifreni yazıyorsun buraya. Ondan sonra devam dediğin anda hep e-posta adresi ulaşmadı mı diye sana bir soru geliyor. Oradan tekrar gönder de bir daha gönder, öyle yap. Bu iki yoldan biri her türlü tutacaktır. E-posta adresi senin hesabına ulaşacaktır. E-posta adresini doğruladığın anda hesabın kuruluyor. Tamam, çok güzel. Şimdi burayı kapatabiliriz. Şimdi sorabilirsin bana, ben bu airdrop'u nasıl alacağım? Arkadaşım bu airdrop'u almak için buraya bir depozit yapman lazım. Ama Nexo'yu hatırlarsınız. 25 dolar veriyordu. Benim referansımdan anladığım kadarıyla çoğu arkadaş da bunu sevdi ve yaptı. 100 dolar atıyorduk arkadaşlar. Bir ay borsada tutuyorduk. Bize 25 dolar para veriyordu. Burada diyor ki 100 dolar üzeri 101 dolar gibi bir şey. At diyor abi. Sen bunu attığın anda ben sana 13 dolarlık şu gümüşten vereceğim diyor. Kinesis gümüşünden vereceğim ben sana diyor. Direkt 13 dolarlık. Direktman ne yapabiliyorsun? Kanka sen parayı attın ya 100 dolar ya da 101 dolar. Tamam attın. Direktman onu sana verdi ya. Onu bozduruyorsun. Şuradan geliyorsun. Bu gümüşü buradan bozduruyorsun. Bu altın bu arada. Bu gümüşü burada bozduruyorsun. Geliyorsun. Burada hangi coin? Atıyorum Litecoin. Litecoin alıyorsun. Tekrardan buradan hesabına yolluyorsun. O saat, o dakika, o saniye içinde işte artık ne kadar hızlı yapabilirsen hesabına parayı yatırdığın anda direktman referans bonusunu veriyor. Şu an benim hesabım KYC onayında arkadaşlar. KYC onayında olduğu için maalesef size gösteremiyorum. Ben de sizlerle beraber yapıyorum. Bu etkinlik bitmeden çekmek istedim sizlere bunu. KYC'yi de size göstereyim. Önce bir hatta şunu tamamen bir aklınızda soru kalmayacak şekilde anlatayım arkadaşlar. Şimdi ne yaptık? Hesabımıza girdik. Önce KYC'yi yapacaksınız bu arada. Ben şimdi anlatacağım onu. KYC'yi yaptın. Çok güzel. 100 dolar ve üzeri. 101 dolar garanti olsun. 101 dolar attın mı? Attığın anda hesabına direktman 13 dolar tanımlandı. Bu 13 doları direktman bozduruyorsun sat kısmından. Daha sonra bu 13 doları direktman buradan senin attığın coin neydi? Litecoin'in işlem ücreti arkadaşlar çok ucuz. O yüzden Litecoin'le atmanızı size tavsiye ederim. Buradan Litecoin'i alıyorsunuz arkadaşlar. Şu an burada bulamadım. Litecoin'i alıyorsunuz ve Litecoin ile direktman hesabınıza transfer yapıyorsunuz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Buradan depozit yapabilirsiniz. Hesabına göndermeyi de şuradan receive değil, özür diliyorum. Send kısmıyla her şeyini doğruladıktan sonra direktman Binance ya da herhangi bir kripto para borsana atarak bonusunu alabilirsin.
Bu kadar basit. Gerçekten basit arkadaşlar. Sadece hesabınızı oluşturuyorsunuz. KYC'yi yapıyorsunuz. KYC'de bir iki şey var, onu anlatacağım size. KYC'yi yapıyorsunuz. KYC yapıldıktan sonra ne yapıyorsun arkadaşım? 100 dolar atıyorsun. Direktman 113 dolar oluyor ya da 111 at hadi. 114 dolar oluyor. O gün içinde direktman çekebiliyorsun. Hiçbir bekleme yok arkadaşım. Nexo neydi? At abi bir 100 dolar. Bekle bekle bekle. Bir ay bekle. Bir ay sonra 25 dolar. Bu öyle değil abi. Az veriyor ama o gün içinde de kazanıyorsun. Bir nevi kenarda borsada duran bir paran varsa arkadaşım, hani kripto para da buradan da bakalım, hatta kripto paralar düştü. Düştüğü için belki paran kilitlenmiş olabilir. Buraya atarsın 100 dolarla 13 dolarlık bir kar elde edersin. Hesabına geri çekersin falan, artık o sana kalmış. Bu videoda da anlattığım hiçbir şey kesinlikle ama kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir tabii ki de. Ben sizleri bilgilendirmek için çekiyorum sadece bu videoları. Şimdi arkadaşlar buradan kimlik onayını nasıl yapıyorsunuz? Profil resminize geliyorsunuz. İsminizin yazdığı yerde direktman burada ID doğrulaması var. Buna tıkladığınız anda ID doğrulaması başlıyor arkadaşlar. Buradan next diyorsunuz. Sizden ne istiyor? Kimliğiniz ön fotoğrafı, arka fotoğrafı ve kağıda şey yazıyorsunuz. Kinesis yazıyorsunuz. Altına yaptığınız günün saat dilimine dikkat edin. 00 olur falan filan, ne zaman yollayabilecekseniz. Oraya tarihi yazıyorsunuz ve yüzünüz görünürken bir tane fotoğraf atıyorsunuz. Daha sonra en son olarak da ikametgah belgesi istiyor arkadaşlar. Bu ikametgah belgesini nasıl atacağım Faruk, bir sıkıntı olmaz mı dersen E-Devlet'ten falan alabilirsin. Hiçbir problem yok. Hiçbir problem yaratmazsan arkadaşım, senin adresini bilmesi zaten ne işine yarayacak adamın. Haberin olsun. Binance gibi borsalarda zaten şu an ikamet belgesini istiyor. Haberin olsun diyeyim yani. Kusura bakma, birazcık artık nefesimde kesilmeler falan oluyor. İkametgah belgesini attıktan sonra 1 ila 3 iş günü içerisinde senin o kimliğin doğrulanacak ve kimliğin doğrulandığı anda 100 dolarını gönderebilirsin. 100 dolarını gönderdin abim, çok güzel, tamam, 100 doları gönderdiğin anda 13 dolarını verecek, geri çek git diyorum arkadaşım. Airdrop'umuz bu kadardı. Daha da fazla anlatacak bir şey kalmadı. Eğer anlattığım adımları düzgün ve dikkatli bir biçimde yaparsan arkadaşım, emin ol hiçbir problem yaşamadan bonusunu alacaksın, çekimini yapacaksın, yoluna bakacaksın diyorum. İsterseniz daha da fazla bu videoyu uzatmayalım ve masa üstümüze geçip bu videonun kapanışını yapalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir borsa airdrop'unu sizlere tanıtmak istedim. Maalesef yatırımlı bir airdrop'tu ama direktman çekilebilir olduğu için hiçbir sorun teşkil edeceğini düşünmüyorum sizler için arkadaşlar. Hani bir 100 dolarlık, evet 100 dolar Türkiye şartlarında çok fazla ama 100 dolar atıyorsun. Kenarda köşendeki bir paran olabilir. Direktman aldığın için hani bir ay beklettim falan filan, o seni zora sokabilir. Haklısın. Nexo öyleydi. Ama bunu da direkt atıyorsun ve aldığın için hani maksimum 1-2 gün içinde çektiğin için hiçbir problem teşkil edeceğini düşünmüyorum arkadaşım. Bugünlük videom bu kadardı. Umarım videomu ve anlatımımı beğenmişsindir. Eğer videomu ve anlatımımı beğendiysen bu videoyu beğenmeyi unutma diyorum arkadaşım. Bunun gibi daha fazla video için de kanalıma abone olup videolarımı takip etmeyi unutma diyorum.
Eyes in the sky, gazing far into the night.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.